Şimdi bir video açtık, uzun uzun anlattık.
Evet. Video çekmemiş.
Dolayısıyla aynı cümleleri tekrar etmeden Mustafa Kemal Atatürk 1899 yılında bu manastırda bu askeri idadide okuyor. Tabelasını okumuştuk dışarıda, çekmemiş. Şimdi çıkarken bir daha gösteririz. Şöyle bir kışla aslında burası. Eski fotoğrafı. Manastır Askeri İdadisi. <clears throat> Bu da yolun eski görünümü. İdadi şöyle büyük bir alanda. Yani Kuleli Askeri Lisesi neyse tarihimizde şey olarak Manastır Askeri İdadisi de o böyle bir öneme sahip. Osmanlı'nın çekiyor değil mi?
Tabii.
Boşuna konuşmuyor.
<laughs>
Tamam. Osmanlı'nın son yani Osmanlı tarihinin en önemli askerleri, paşaları, yöneticileri, entelektüelleri, gazetecileri, yazarları neredeyse hep Manastır, Selanik, Balkan'ın bu bölgelerden. Tamam, Osmanlı çünkü kuruluş mantalitesi Doğu'yla savaşmak, Müslümanla savaşmak değil, Batı'ya ilerlemek olduğundan merkez zamanla Batı'ya kaymış. Mustafa Kemal'in temsili o yıllardaki fotoğrafından esinlenmişler. Anı defteri. <laughs> Atam izinde daima. En son Aytuğ Atıcı gelmiş. 24-26. dönem Mersin Milletvekiliymiş Aytuğ Bey. CHP 24.10.2022. Biz de ama bize yer kalmamış ya. Evet. Bize bir hatıra yazalım. Tamam mı? Yani diyelim ki elbet bir gün burayı çekerseniz efendim ben diplomatik bir görevdeyim mi? 1 milyon kişi izleyecek. Elbet bir gün tarih bizi tüm topraklarımızda yeniden misyon sahibi yapacaktır. Misyon sahibi yapacaktır. Gazi Mustafa Kemal Paşa ruhuna rahmetle dedim. Buraya da bir tarih koymuş olalım. Süleyman Demirel ben.
Bugünün tarihini
3 Kasım değil mi?
03 10 2022.
11.
11 özür dilerim. Düzeltmiş oldum. Dolayısıyla <clears throat> şurayı da şöyle bir çekelim diplomatik görev gibi. Dolayısıyla arabaya ceza yazmadım. <laughs> Evet. Evet, burada notları var zannediyorum. Çünkü burada ismi diyor vesaire. Osmanlı Türkçemde fevkalade iyi değil ama iyi kötü okuyoruz. Yani 1896'da başlamış Gazi Paşa burada. 1899'da da buradan mezun olmuş. Gazi Paşa'dan. Şu galiba şeyi, mezuniyet belgesi. Evet. Mektubi İdadisi. Evet, söyleyemedim ama Mektubi. Evet. Okuyamadım. Onlar Ubeydullah yakın çek de Ubeydullah kısacık okusun. Az dur orada. Öyle dur, bekle. Bekle.
Zaten biraz önce öyle çektim var yani.
Evet, Ubeydullah kısacık bunu okur. Ondan şey alırız. <laughs> Ya da dikkatli bakarız, okuruz, çözeriz. Dönemin klasik bir Türk askeri kıyafeti. Gazi Paşa'nın ilhamıyla kıyafetler ona ait mi bilmiyoruz. Ancak ise önemli olan manastırda burası Atatürk Müzesi diye geçiyor. Aynı zamanda sol tarafta askeri müze. Önemli olan buranın da tarihi misyonunu bilmek. Evet. Şimdi aşağıya doğru inelim. Hızlı inelim. Park cezası yemeyelim. Sonra biz müzeyi teferruatlı gezeriz videoyu çektikten sonra.
Hı hı.
<clears throat> Şu İdadi'nin evet, gerçek fotoğraf değilmiş bir bilemedim ama neticede İdadi'yi bütünüyle en iyi yansıtan yapılardan biri.
Hı hı.
Zannediyorum şu yapının içindeyiz. Diğer tarafları baki mi? Orayı gösterdiğim yeri görüldü mü?
Gördüm.
Diğer tarafları yaşıyor mu, var mı, yok mu? Bunu şimdi dış cepheden bakacağız çünkü diğer duvarlar devam ediyordu. Var gibi duruyordu. <laughs> Bundan dolayı gayet dirilesi. Şurada enteresan <clears throat> insan kemiklerinden bulgular var. Bunlar gerçi at yazıyor. Atlarla ilgili yazıyor. Dediğim gibi yani bizim tarih bilgimiz zayıf. Bildiğimiz kadar söyledik. Onlar antik buluntular. Çünkü öbür tarafta da şeyler var, kazıklar.
Şurayı az önce çekmemişti.
Dolayısıyla evet, şimdi Burada zaten yazmışlar Mustafa Kemal Paşa'nın bu kışlada idadiyi bitirdiği dönemin en önemli askeri okullarından birisi. Kuleli'den mezun olan her subayımız Mustafa Kemal Paşa'nın numarası okunduğunda 216 diye yanılmıyorsam burada diyorlar. 100 yıldır bir gelenek bu. Şimdi şurayı tekrar çekelim. Şöyle kadrajda sen az geride dur, az geride dur, tamam mı? Orada da askeri idadisi kısmını okuyorum. Öbür tarafı okuyamadım. Askeri idadiyi okuyorum. İdadisi kısmını. Tabelası orijinalliğiyle Manastır Askeri İdadisi, Manastır Askeri Lisesi yerinde duruyor. Orada da gayet gurur ile, şan ile Osmanlı armasını görüyoruz. Çok gururlandım. Buraya ne zaman gelsem Balkanlara, biraz önceki Müslüman Arnavut, tırnak içinde Hanefi Müslüman Arnavut. Ben bunu mezhepçilik için söylemiyorum. Din algısının ortak paydasını anlatmak için söylüyorum. Yani Denizli'deki bir adamın, İstanbul'daki bir adamın, ne bileyim işte Çankırı'daki bir adamın din algısıyla birebir ortak, kültürel motifleri aynı. Sana hemen baklavayı ikram eden, sana hemen çay içiren, ya dur bir kahve için falan öyle gidin diyen, o samimiyet, o sıcaklık. Dolayısıyla insan bu topraklarda hakikaten Osmanlı'yı özlüyor. Yani hani benim <clears throat> muhafazakar kimlik tartışmaları bir kenarda dursun. Hangi düşünceye ait olursa olsun, Anadolu kökenli, Kürt olmuş, Türk olmuş, Laz olmuş, Çerkez olmuş, bunu samimi söylüyorum. Her <clears throat> Müslüman vatan evladının, hatta tırnak içinde dinle arası iyi olmayan vatan evladının da dahil olduğu, adı neyse, gururla ben bunun bir parçasıyım diyebileceği Great Britanya üzerinde güneş batmayan İngiliz İmparatorluğu neyse, efendim Yenilmez Armada'nın İspanya'sı neyse, anlatabiliyor muyum? İşte Belçika Krallığı'nın dünyanın öbür ucundaki gücü neyse falan falan, Rusya İmparatorluğu ya da hani Rusya sözü sosyalist, komünist falan filan ama nihayetinde baktığında Bolşevik İmparatorluğu hala da Çarlık ruhuyla devam ediyor. Bugün de Putin dünya topraklarının 1/6'sı Rusya toprağı ve hala çok büyük bir ülke olarak, bir emperyal güç olarak, bir imparatorluk algısıyla yürüyor. Onun için ben Osmanlı'ya ait olmak, Osmanlıcı olmak, Osmanlı sevdalısı olmaktan imtina etmiyorum. Tabii ki burada algı, dediğim gibi Osmanlı bu coğrafyada kültürel kodlar o kadar doğru işlemiş ki İstanbul'da olduğu gibi rakı içen Rum'la namaz kılan Müslümanı bir mahallede yaşatıp birbirlerine dost kılıp birbirlerine düşman etmeyip üzerine Bir medeniyet inşa etmiş. Yani ne IŞİD gibi, ne bir başka yapı gibi bugün, ne uç radikal selefi hareketler gibi saldırgan falan değil, gayet naif bir İslam çizmiş, toplumu uzlaştırmış, kimsenin de hakikaten dinine karışmamış. Öbür tarafta o istediği gibi yaşamış, istediği gibi eğlenmiş. Bu tarafta Müslüman olan kendine göre ibadet etmiş. Evet, hakim unsur doğrudur. Hakim unsur Sünni İslam'dır ve hatta Hanefi Sünni İslam'dır, doğrudur. Türktür, doğrudur. Dolayısıyla ama bunları yaparken Osmanlı gerçekten sömürgecilik yapmamış, şuralarda Türkçe konuşmayı zorunlu kılmamış. Yani tıpkı Arap coğrafyalarında zorunlu kılmadığı gibi. İngilizler sadece 100 yıl Hindistan, Pakistan ki eskiden tek ülke Pakistan ayrılmadan önce coğrafyada milletin elini solunu kese kese millete tablolar ezberletmiş. Üzerine herkesin ana dilini İngilizce yapmış. Nijerya'da ana dil İngilizce, Uganda'da ana dil İngilizce olmuş. Dolayısıyla ya Osmanlı da böyle yapsaydı kesinlikle demiyorum. Çünkü biz zaten sömürgeci bir medeniyet değildik. Tırnak içinde biz medeniyetiz. Hani medeniyet tartışması ayrı bir konu ama biz sömürgeci bir emperyal, hani imparatorluk kelimesi tam bizi karşılamıyor. Biz sömürgeci bir medeniyet değildik, olmadık. Gayet barış, gayet huzur ve ben bunu asla da yanlış görmüyorum ve görmeyeceğim. İdadi böyle devam ediyor normal şartlarda. O tepeden görünümü. Şimdi arabaya binelim, şu arkasını böyle çekerek dolaşalım. Ondan sonra Ohri'de bizi bekleyen ev sahibimiz gitmeden eve gidelim. Yatacağımız yere.
Evet. O zaman şimdi keseyim ben yayını.
Tabii yayını kes, oradan devam et.